Evet, yayınlarda artık herkes dans ediyor. <laughs> Özellikle herhalde altını, kriptosu olanlar diyeceğim ama şaka bir yana. Herkesin dans edebilmek için şansınızı altın ya da kriptoya bırakmayın. Kendinizi tanıyın. Mutlu olmak için ihtiyacınız olan tek şey kendinizsiniz, kendinizi tanımak. Elbette tabii altındı, kriptoydu, iki tane hisseydi, şunlardı bunlardı hayatın tuzu biberi. Eninde sonunda tek bir mutluluk var. Evdeki huzur, esas servet budur diyelim. Şimdi bugün başlığımızı altın kaplama FOMO 14 yılda 15 bin dolar 1.1 milyar dolar oldu dedik. Neyi anlatmaya çalışıyoruz? Onu bir kısaca girişini yapayım. Öncelikle gerçekten sizlerle birlikte olmak, aklını, vicdanını, adaletini yüzüne yansıtmış sizin gibi insanlarla sohbet etmek, akıllı onların sorularına karşı bir şekilde bir şeyler söyleyebilmek çok büyük bir mutluluk benim için. Hepinize çok teşekkür ediyorum bu imkanı bana tanıdığınızdan dolayı. Her sabah 9.30'da nefesimiz yettiğince burada olmaya devam edeceğiz. Benden önce gelip bekleyen ve günaydın İFM ailesi diyen hepinizi de ayrı ayrı selam ve sevgilerimle, saygılarımla selamlıyorum efendim. Şimdi mevzumuz şu. Bir tarafta altın, bir tarafta Bitcoin, bir tarafta altın, bir tarafta dijital altın, bir tarafta Çin, Rusya, bir tarafta Amerika. Trump Bitcoin'ci, Xi Jinping ve pek çok Merkez Bankası Amerikan tahvillerinden uzaklaşıp altıncı. Altın almayın diyen herkes altınlanıyor. Altınlanma zamanı diyeli yaklaşık Covid'den önceydi söylemeye başlamıştık. Covid'den beri altınlanma zamanı, altınlanma zamanı ama esas hareket bir iki sene içerisinde gerçekleşti ve fakat altında geldiğimiz bu seviye itibariyle ayın 1'inde ve 3'ünde gelecek bir all time high, yani rekorun ardından aşağı bir hareket olursa alım fırsatı olarak değerlendirmemek gerekir dedik. 2'de ikisinde Ekim'in bir satış oldu. Onu dedik ki o fake'tir. Ona çok dikkat etmeyin. Ama 3'ünde de satış devam etseydi o zaman bir duracaktı. Çünkü 4000'e çok yaklaştık. Bu hareket şimdi yeni bir grafik oluşturmak üzere. 4000 ve üstüne bir hareket olacak. En geç bir iki hafta içerisinde 4200, 4300, 4400 olasılığı var. En geç Kasım ortasına kadar. En sonunda söyleyeceğimi başta söylemiş olayım. Bu yeni bir grafik oluşturma ve bu bizi 4000 seviyesinin üstünde sürekli all time high'lara götürmek durumunda. Küçük düzeltmelerle Kasım ortasına kadar bir %10 üzerinde daha prim yapması ihtimali var altının. Şimdi altın karşısında da dijital altın. Dijital altın yani Bitcoin FOMO, yani ben bir şeyler kaçırıyorum diye 14 yıl içerisinde 15 bin dolar 1.1 milyar dolar olmuş. İnanılmaz. İnanılmaz. Şimdi bu bundan sonra da böyle olmaya devam edecek mi? Yani bir 14 yılda 15 bin dolardan 1.1 milyar dolar olan Bitcoin çok yükseldi diye duracak mı? Yoksa bunu senenin sonuna doğru, ki 2 ayımız kaldı, Ekim, Kasım, Aralık 3 ayımız kaldı. 150 binler, 130 binler, 150 binler olacak mı? Olabilir. Onun için de hareket etmesi lazım. Geçen hafta ne demiştik? Bir hype yaratmalı, all time high yaratmalı. 125.400 lira galiba gitti, geri geldi. Şimdi tekrar yukarı, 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 yukarı yapması lazım. Çünkü Çin tatildeyken bile altın durmak yok, yola devam yaptı. Çin tatildeyken Bitcoin'de onların Amerika'ya hegemonya savaşında altını destekleyip dijital altını uzak durmaları nedeniyle gelecek satışı şu anda görmeyeceği için yukarı gitmeli. Ben hype'ın çok güçlü olduğunu görmüyorum. All time high bekliyordum. Oldu ama Bitcoin Hızlanması lazım. Yani yetmez ama evet yani Bitcoin'deki hareket öyle söyleyeyim. Ve bugün bakın arkadaşlar rica ediyorum lütfen bsekonomi.com, bsfinans.com elinizi ayağınızı öpeyim. Gelin buradaki haberleri okuyun. Çok büyük ya. Ben ne kadar anlatsam da sizin okumanız, onu anlamanız, onu yaşamanız bambaşka bir şey. O kadar güzel haberler var ki yani ben okurken yapan editör arkadaşlarımıza Hülya Hanım başta olmak üzere çok teşekkür ediyorum. Ne kadar güzel haberler var. Bakın tek tek size bunları saymaya çalışayım. Şimdi altın 3940 dolara tırmandı. Sadece bununla bitmiyor. Bakın manşette ne haberler var. Bir ana sayfayı açayım size müsaadenizle. Likidite grafiği 2025'e yaklaşırken ne diyor? Bakın bu grafik eski. Eren paylaşmış, Eren Kuru sağ olsun. Geldik buralara. Satışa az kaldı. Bir, özellikle hisse senetlerinde satışa az kaldı. Şimdi Japonya'yı dizayn ettiler. Japon yeni değer kaybediyor. Japon borsaları ve borsalar uçuyor. Bakın bu zorlamalarla nereye kadar gideriz bilmiyoruz. Bakın bir güzel haber daha. Altın 3946. Petrol gelirinden evrensel servete Norveç Varlık Fonu. Varlık fonu böyle olur kardeşim. Öyle olmaz, böyle olur. Ondan sonracıma Kanada'da altın bitti. Gümüş %85 tükendi iddiası. Arz sıkışmasında fiyat baskısı. Kanada Merkez Bankası hazinesi artık altın satmıyor. Bu Netanyahu konusu. Haftanın global veri gündemi. JP Morgan'ın Bitcoin tahmini 165 bin dolar. Citibank'ın Ethereum tahmini 4500 dolar. Japonya'da yeni başbakan Sağdıcı Takaichi ve dolar yen üzerindeki baskı, carry trade parası biliyorsunuz. 14 yılın October'ı, October yani yukarı Ekim, October Ekim ya İngilizce. Bitcoin'de balina uyandı. Aman tanrım. Bu daha çok Yunus'a benzemiş ama bu balinaymış arkadaşlar. Balina uyanmış, balinalar gelince satış oluyor biliyorsunuz. Altın ve AI grafiği yorumu yaptık biraz. Almanya AB'nin bütçe önerisini reddetti. Trump Putin nükleer sınır teklifini beğendi. Güney sıfırın sınırında Çin mühendislikte tüm zamanların iyisi mi? Londra'da Çinli bir dolandırıcı ve Bitcoin. Habere bak habere. Boru boncuk değil yani. Jinping'den gelen kutunuzda bir yer istiyor. Jinping inbox'ınızda bir yer istiyor. Bakın bunlar çok önemli haberler, okumanızı rica ediyorum. Bu arada bir de BS Finans'a dönelim. Bakın burada da gelin bu anketi doldurun. bsekonomi.com, bsfinans.com hizmetinizde yenileniyor.
Büyük yatırım yapıyoruz. Çok daha güzel şekilde haberlerimizi tüm sosyal medya hesaplarımızda izleyebileceksiniz. Yani Artunç Kocabalkan, Artunç Kocabalkan'ın YouTube kanalı o bir şey ama benim dışımda burada bir dünya var. BS Ekonomi, BS Finans, sosyal medya hesapları. Girin, üye olun lütfen. Gerçekten finansı, ekonomiyi çok eğlenceli ve hap şekilde alabileceksiniz. Borsadan 37 bin kişi daha çıktı. Çıkar tabii. Borsa, Opel Corsa çünkü. Evet, komünizme yaklaşıyoruz arkadaşlar. Sosyalist devlet. Erdoğan devlet ilk kez kiralık sosyal konut verecek. Aman korkuyorum ben böyle. En son Damla kent, damlaya damlaya göl olur diye damlaya damlaya başka bir şey olduk arkadaşlar. Türkiye İran'a yaptırım uyguladı. Borsadan 37 bin kişi çıktı. Veri gündemine bakıyoruz. Veri gündeminde neler var? Merkez Bankası reel efektif döviz kuru, hazine, bono ihalesi. Ondan sonra bono ihalesi mi yoksa gidip fon almak mı? Fon almak arkadaşlar. Söyleyeyim ben size. Hazine bonosu mu alacaksınız, devlet tahvili mi? Bir yıldan uzun tutacak mısınız yoksa arada paraya ihtiyacınız olacak mı? Bunlar önemli. Hafta sonu Vega Portföy Genel Müdürü Tarkan Çetin'le yaptığımız yayında tüm BS fona ilişkin sorularınızı cevapladık. Siz de gelin, Goldswan üyesi olun ve bu ayrıcalıklardan yararlanın. Biz bu kişileri hep böyle kapalı gruplarımızda bsekonomi.com Goldswan üyelerimize özel yapacağız bu yayınları. Sorularını ne sorular soruldu, ne sorular cevaplandı. Bundan sonra konuklarımı da genel olarak kapalı olarak alacağım. Çünkü üyelerimiz, sadece üyelerimizin katılabileceği bir eğitim programına da başlıyoruz. Çok güzel bir eğitim programı. Ben çok tatmin oldum yaptığımız işten. Onun da değerlendirmeleri gelecek. Birbirinden değerli kişilerden birbirinden değerli dersler alacaksınız. Teknik analiz, temel analiz her yerde var. Çok da güzel anlatıyorlar. Ama biz benim moderatör olduğum ve o çok iyi anlatan kişiyle birlikte anlattığım şekilde size biraz daha anlaşılır şekilde bu eğitimleri vermeye çalışacağız. Oraya da sadece Goldswan üyelerimiz o eğitimlere katılabilecekler. Evet efendim, şimdi gelelim buradan şunu yapalım arkadaşlar. Şimdi altında ne yapacağız? Altında bir FOMO oluştu mu? Oluşmadı mı? Tamam mı? Meselemiz bu. Altında bir FOMO oluştu mu oluşmadı mı? Bakın burada bir de Bitcoin meselesi var. Bitcoin'de ne diyor? 14 yıl boyunca hiç dokunulmayan 10.000 BTC'lik bir cüzdan bugün 1.1 milyar dolar değerinde hareket etti. Cüzdanın 2011'de yaklaşık 15.400 dolar değerinde olduğu belirtiliyor. Yıllık getirisi astronomik. Bu tür uyuyan balina hareketleri piyasaya volatilite yaratabilecek. 14 yıl uyumuş 1.1 milyar dolarlık hareket. Bunu bir yatırımcı yapamaz arkadaşlar. Bunun arkasında CIA vardır. Kesin yani eminim. Kimseye de bu parayı yedirmezler.
Tamam mı? Yani o yüzden bu satış gelecek mi? Bunun sahibi Çinli mi? Rus mu? Yoksa Amerikalı mı? Avrupalı mı? Buradaki mesele budur. Bu hegemonya savaşı çünkü. Bitcoin'in yükselmesini Çin, Rusya istemiyor. Amerika'da Trump'la birlikte kendisine rezerv para olabilecek ve kendi kontrol ettiği kripto paralar yaratmak istiyor. Bu kavga acaba dijital altınla altın arasındaki bu savaşta her ikisi birlikte kullanılıp portföylerde durulacak mı sorusunu akla getiriyor. Deutsche Bank böyle olacak demişti. Şimdi o yüzden ben kar olarak Bitcoin'in çok önde olduğunu düşünüyorum. Altının rezerv para olarak çok önde olduğunu düşünüyorum. Altın stabil, Bitcoin volatil. Demek ki yatırım portföyünüzde altın tutmaya devam edeceksiniz. 4400'den sonra ne olur hiçbir fikrim yok. Ama size bir şey daha söyleyeceğim. Bakın 2 sene içinde, 2 sene sonra ne altın, ne Bitcoin, ne hisse senedi, ne özel fon, hiçbir şey kalmayacak. Dünya yerle yeknesak olacak. Büyük bir çöküntü gelecek. O çöküntü önümüzdeki 2 sene içerisinde olacak. Altın dahi düşecek. Tamam mı? O yüzden bu likidite meselesine çok ama çok dikkat etmenizi öneriyorum. Bizi takip edin. Biz bu günlük hareketleri şuradan al şuradan satları çok iyi anlatan arkadaşlarımız var. Teknik analizde sevgili Cemal Pay da söylüyor. Ne diyorduk? Altında her düşüş alış fırsatı diyorduk. Birinde ya da üçünde all time high görür bir satış olursa onu alış olarak değerlendirmeyin diyorduk. Satış olmadı. İkisinde olan fake kaldı. Üçünde yükselmeye devam ederse ve all time high yaparsa yeni bir grafik oluşturmaya başlar dedik. Ve şimdi ne diyoruz? 4400'e doğru bir hareket olabilir Kasım ortasına kadar. Sonra ne olacak bilmiyoruz. 2 sene sonra ne olacak? Altın dahi kalmayacak. Bu kadar. Dünya bir savaşa doğru gidiyor. Bu çok net. Ya bu Hamas, Ukrayna, şu bu falan. Bu işin sonu yaş arkadaşlar belli. Çünkü nüfusu azaltma isteği var. Bugün de mesela teyit edemiyoruz ama Türk uçaklarının Suriye'de bir bölgeyi bombaladığı haberleri var. Bir şeyler oluyor. Yani diyor ya hiçbir şey olmamışsa bir şeyler olmuştur diye, bir şeyler olacak. Bitcoin açısından da bu yükselişlerin devam etmesi lazım. Şimdi ben bir ana sayfamızı açayım. Buradan siz bir grafikleri takip edin. Daha doğrusu verileri takip edin. Ben de dilim döndüğünce size nerede ne oluyor anlatmaya çalışayım. Bir kere Amerika açılışı nasıl olacak? Bir pre-market'a bakmak lazım. Future'ların hepsi yukarıda. Dow biliyorsunuz 400 puan gitti. İnanılmaz.
Bu kapanma şeyini falan geride bıraktı. Her şeyi geride bırakıyor. Future'lar da şu anda yukarıda. Peki Asya nasıl açılmış? Japonya'nın ardından Asya nasıl açılmış? Bunlarla ilgili çok önemli tweetler attım. Bizim haberlerde de var zaten. O nedenle rica ediyorum yine benim Twitter adresimi de takip etmenizi. Şimdi dediğim gibi Asya'daki açılışlara, özür dilerim, baktığınızda da Asya'da da yani genelde yukarıda olduğumuzu görüyoruz. Ama yani Nikkei %4,75 yukarıda, Şangay yukarıda, Hang Seng aşağıda, Asya dalgalı, Japonya uçuyor. Bu Japonya ve Japon yeninin değer kaybetmesi, biliyorsunuz carry trade parası bu. Carry trade parası ne demek? Ondan sonracıma carry trade parası şu demek. Yani Japon yeni short diyorsunuz, altın alıyorsunuz ve onunla başka para birimlerine yatırım yapıyorsunuz. Özellikle Türk lirası gibi. Ve bunun önünü açtı. Bu Japonya kısa vadede piyasalar için etkili. Ama çok dikkatli olmalısınız. Bakın size yani bir video göstereceğim. Her zaman bu kadar şanslı olamazsınız arkadaşlar. Bak videoya bak. Geliyor şimdi mesela, çarpıyor otobüs. Hop, adam kaldığı yerden devam ediyor. Arkadaşlar dikkat! Otobüs çarpabilir. Ayağa kalkıp tekrar pub'a girmek için kafanızın yerinde mi olması lazım yoksa iyi mi olması lazım bilmiyorum ama dikkatli olmak gerekiyor. Evet, Amerika böyle yukarıda açılacak. Asya piyasalarına biraz önce bahsettik. Karışık bir seyir olduğundan bahsettik. Avrupa'ya baktığımızda Avrupa konusunda ne gibi başlıklar var diye baktığımızda Avrupa'nın genel olarak yukarı gideceğini görüyoruz. Bu Amerika hisse senetleri piyasasında genel olarak bir iyileşme söz konusu. Peki Euro dolar paritesi, hatırlar mısınız? Euro dolar paritesinde ben 1.17'nin aşağı doğru kırılacağını bekliyorum demiştim. Goldswan üyeleri biliyorlar bunu ve paritede de 1.17 seviyesinin altına doğru bir hareket var. Normalde Amerikan doları güçlendiğinde altının, Bitcoin'in düşmesi lazım değil mi? Düşmüyor. Demek ki bütün herkes aynı yöne koşuyor. Bir şey olacak. Bir şey olacak. Anlattık biraz önce altınla ilgili düşüncelerimizi. Bir de şimdi kriptoya bakalım burada. Kriptoda neler oluyor? Bitcoin'de 1302 yükseliş ve 124.000 seviyesinin de üstüne geldik. 125.000'i görüp aşağı gelmişti. Tekrar o 125.000'i yukarı kırmamız lazım arkadaşlar. Ve bu hareketin abarması lazım yani. Çok sert olması lazım. Mesela Ethereum niye duruyor? Bunların yani şimdi Solana, XRP, Dogecoin bunlar çok prim yapmıyorlar. Bitcoin gidiyor. Burada bu hareketin bu diğerlerine de sıçraması lazım. Gerçekten topyekün bir yükseliş için ben hype'ı yeterince görmüyorum. Beklediğim tüm zamanların en yüksek seviyesine gelmiş olsak bile. Altın 3952 seviyesinde. Orada da dediğim gibi 4000'in üstüne doğru bir hareket göreceğiz. Kasım ortasına kadar 4400'leri görme ihtimalimiz var. Efendim buradan şimdi dönelim. Sorularınız varsa onları cevaplayayım. Aşağı yukarı her şeyi söyledim değil mi? Hisse senetleri piyasası ile ilgili, Türk hisse senetleri piyasası ile ilgili her zaman söylüyorum. Yani iki tane firma söylüyorum, 2-3 tane. Bunların hisse senetlerini takip edin diyorum. Tamam mı? Bunların hisse senetlerini takip ederseniz buralardan para kazanabilirsiniz. Ama borsada topyekün bir yükseliş beklememek gerekiyor arkadaşlar. Beklememek gerekiyor. Onu hep söylüyorum. Hatta işte şimdi yine bu sefer de altın borsasına galiba, altın rafinerisine mi bir şey düzenlenmiş, operasyon düzenlenmiş, bazı insanlar gözaltına alınmış falan filan. Yani bu konular ileri vadede gerçekten kara para bilmem ne konusunu engelleyerek Türkiye'yi başka yere taşıyacaksa ve siz buna inanıyorsanız bu olumlu etkiler. Ama şu anda kısa vadede bu işin borsadan bir şey olmayacağı gözüküyor. Binane olmayacağı gözüküyor. Petrolle ilgili BS Ekonomi'de yine çok güzel bir şey var, haberimiz var. Onu takip edin. Petrolden bahsetmedim. Doğru. Hemen şurada şey de yapalım. Bir petrolden de bahsedeyim size. Petrolde şu anda yükseliş devam ediyor. Biliyorsunuz petrol yukarı, dolar aşağı demiştim. Petrolde de %1'i aşan bir yükseliş var. 61,5 dolara kadar geldik. Brent 65.20 seviyesinde. Ben savaşlar bitmeyeceği için petrolün yukarı gideceğini düşünüyorum. Arkadaşlar Ekim, Kasım, Aralık son 3 aya girdik. Faizler 30'un altına gelecek. Enflasyon 36 civarına gelecek. Dolar TL, Türk lirasının reel değer kazancı, dikkat edin, artacak. Shortlamak isteyenler çok riskli olsa da bu Japonya haberinin ardından Viop'ta dolar shortlayabilir. Bakın herkesin söylediğinin aksine bir şey söylüyorum. Ben Nvidia yukarı gidecek dedim. Nvidia satış geleceği zaman bakınız buralarda satış gelebilir dedik. Bir konuya siyaseten ya da gerçekten kendinize aşırı güvenmekten kitlenmemeniz gerekir. Bu kötü bir yatırımcı düşüncesidir. Çünkü piyasa siz doğruyu bilseniz bile yanlış zamanda doğruyu söylediğiniz için size değer kaybettirir. Sizi testere yapar. Eninde sonunda dediğiniz çıksa bile ondan para kazanacak, onda ayakta kalacak gücünüz kalmaz. Bununla ilgili de bir tane tweet attım. Onu da size hemen okumanızı rica ediyorum. Bakın, şu tweet. Bakın. Altın 4000 dolara az kaldı. Balon deyip geçmeyin. Nerede yanlış yaptım? Yani almayanlar. Ya da şanslıydım, aldım ve elimde de duruyor. Şimdi ne yapayım diye sorun. Tamam mı? Burada yazdık bir şeyler ama bundan sonra FOMO, Confirmation Bias, onaylama yanlılığı. Bunları lütfen okuyun. Bunlar bizim eğitimlerimizde de olacak. Finansal okuryazarlığın temelleri bunlar. Yani akıl kazandırmaz arkadaşlar. Sabır ve disiplin kazandırır. Sabredeceksiniz ve programa sadık kalacaksınız. Tamam mı? Bunlar kazandırır. Onun için çok ama çok dikkat etmeniz gerekir. Eğitimleri de almanızı rica ediyorum. Petrol bence yükselmeye devam edecek. Bu arada evet, Hülya Hanım'ın bu mesajını da göstermek isterim. Hafta sonu üyelere özel uzmanından uzun bir gümüş yorumu aldık Tarkan Bey'den. Üye olun, siz de izleyin. Bakın şöyle yorumlar geldi. BES'e ya da yatırım fonlarına ilişkin bütün sorularımızın kafamızdaki bütün belirsizlikleri ortadan kaldıracak şekilde cevabını aldık Tarkan Bey'den. Gümüşle ilgili, gümüşün piri Tarkan'dır. Hiç kimseye bir şey söyleyemem. Ben 2 sene mi bir sene önce Tarkan gümüş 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 dediğinde ben altın altın diyordum. Allah'tan biz de kazandık, fena değil. Ama gümüşte de çok güzel yorumlar yaptı Tarkan Çetin. Onu da izlemenizi rica ediyorum. Petrolde de dediğim gibi yukarı. Daha fazla sorularınız için, bana bu soruları doğrudan sorabilmek için bsekonomi.com'a geliniz, üye olunuz. Biz size burada vitrinde genel trendleri, bakın dilimiz döndüğünce bir finansal okuryazarlık adına katkı açısından anlatıyoruz.
Eğer siz de akla, vicdana, hürriyete, bilime inanıyorsanız bağımsız bir medyayı desteklemek için geliniz bize üye olunuz. Editör arkadaşlarımızla birlikte size doğruları ve The Economist gözlüğünden, 1843 gözlüğünden dünyada olup bitenleri yansız, tarafsız, bagajsız anlatalım. Bakın Fatih Altaylı'nın ekranı sustu. Kendisi sağlıkla ilgili nedenler olduğunu söylüyor. Kendisine şimdiden çok geçmiş olsun diyoruz. Türkiye'de gerçekten hiçbir siyasi düşünce dolayısıyla doğruları söylemek açısından biraz büken, arttıran ya da azaltıran bir medya varsa bu medya sürdürülebilir bir medya değil. İhtiyacımız olan şey doğruları bu vatana, bu vatanın evlatlarına destek olacak, yol gösterecek şekilde tarafsız ve çıkarsız söylemek. Biz bir tek bunun sözünü verebiliriz. Tüm editör arkadaşlarımızla birlikte hangi düşüncede olursak olalım, dünya nereye gidiyor? Türkiye burada gerçekten muasır medeniyet seviyesinin üstüne çıkmak için neler yapmalı? Dilimiz döndüğünce hem yatırımda hem investment'ta, gerçekten uzun vadeli yatırımda sizler için doğruları söylemeye devam edeceğiz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Eğer yayınımızı beğendiyseniz geliniz, üye olunuz, yorum yapınız, hype'layınız ve bize destek olunuz. Ve süremiz bitti. Sizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. En güzel günler, en güzel geceler, güzel bir hafta sizin olsun efendim. Görüşmek üzere.
Kamala, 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 Kamala.
Kamala, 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 Kamala.